Allah aşkına bu ülkenin Müslümanları bu kadar mı salak gözüküyor gözlerine? Yani bu tabiri kullanırken dahi yüzüm kızarıyor ama yani bu ülkede yaşayan Müslüman insanlar birileri tatilden geldikten sonra, İsveç'ten geldikten sonra, İsviçre'de kayaktan geldikten sonra, tatil bana yakışıyor dedikten sonra seçim sattı mailine girindiğinde bir Yasin okuduğunda her şey değişiyor mu yani? Bu kadar saf mı bu ülkenin Müslümanları? Bu kadar mı saf yerine koyulur? Bu kadar mı ahmak yerine koyulur? Yani bak öyledir demiyorum. Öyle koyuyorsunuz. Siz türbe ziyaret ettiğiniz zaman insanların gönlünde kuleler inşa etmiş olmuyorsunuz kardeşim. Yani bu, bu, bu kadar bu ülkede itikat sahibi insanları bu kadar aşağılamaya gerek yok. Aslında direkt aşağılama mesajıdır bu. Din bezirganlığından bahsediyorlardı. Dilleri lal oldu.
Tutturabilirsek o zaman ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne kimse sağa kaymıştır diyecektir, ne de e, üzülerek söylüyor ve bu eleştiriyi kendi partime de, yani kendi adıma da söylüyorum. Hani sağa selam vermek ya da oradan oy almak için onlar gibi görünme gibi hani benim nezdimde takiyeci bir görünüşten kurtulmuş olunacak.